Herkese Ramazan'ın 6. gününden selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve umarım keyfiniz yerindedir. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden salı, dediğim gibi 6. gün. Ve bugün misafirimiz var. Arkadaşlarımız geliyor. Malika gelecek. Geçen onlardaydık biliyorsunuz ki. Bugün de ben onları çağırmak istedim hafta içi çünkü onlar perşembe günü uçuyorlar Çin'e. O yüzden bugün çağırayım dedim onlar gitmeden. Her neyse. Şimdi ben hazırlığıma başlamak istiyorum. Evimin işini zaten bir kısmını dün yaptım, bir kısmını da bugün yaptım. Yani süpürmeyi vesaire bugün hallettim. Tabii ben topluyorum. Zeyd arkadan dağıtıyor. Artık yapacak bir şey yok. Sonradan tekrar toplayacağım. Menü aklımda belirledim. Bir liste yaptım kendime. İlk başta bir çorbayla başlamak istiyorum. Bugün yoğurt çorbası yapacağım arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi çıkardım. Şu tenceremi de çıkardım. İlk başta hemen ondan başlayayım dedim. Artık sıra sıra gideriz yani. Şuradan bir kaşık alayım. Bir saniye. Akif de zaten çalışıyor. Akşam 6 gibi gelir ve oruç zaten 7.30'da açılıyor. Bakalım. Belki misafirlerimizle <laughs> aynı zamanda gelir. Onu sonra göreceğiz. Şu tenceremi aldım. Ne çok büyük ne çok küçük. Tam ideal bence. 4 kişiyiz. Bir de tabii 2 çocuk. Şöyle ömür yoğurtum var. Hemen yoğurdumuzu alıyoruz. Ay döktüm kız. Tamam, bu kadar yeterli. Şurayı bir sileyim. Stres yapmadan hazırlık yapmak istiyorum. O yüzden erkenden başlıyorum. Saat 1.30 mu? 2 mi? Ne herhalde böyle bir şey. Hı. Yeter herhalde. Evet. Sonrasından bir adet yumurta. Şunu hemen çöpe atalım. Ve göz kararı un ekliyorum arkadaşlar. Yani çok fazla değil. Şöyle biraz. Hı. Şimdi bunu güzelce ne yapıyoruz? Çırpıyoruz. Pürüzsüz olana kadar. Şöyle iyice çırpalım. Sonra da zaten buz gibi su ekleyeceğim üstüne. Ve kaynamaya bırakacağım. Ama tabii ki de karıştırarak kaynayacak. Kesilmesin diye. O yüzden çorbamızı hiç bırakmıyoruz. Bu arada kısık ateşte kaynatacağım. Önce bir karıştırayım.
Evet, karıştırdık. Şimdi arkadaşlar suyunu ekleyeceğim. Suyu da göz kararı ekliyorum şöyle. Ama sıcak olmasın suyumuz. Soğuk olsun. Yani böyle karıştırarak kıvamına bakabilirsiniz. Şöyle güzelce çırpalım. Şimdi altını açabilirim artık. Şimdi kaşıkla da kıvamına bakacağım. Olmadı bir tık daha ekleyeceğiz. Bir tık daha ekleyebilirim. Çünkü içine daha malzeme girecek. Evet, bu yeterli. Şimdi bunu böyle yavaş yavaş karıştırana kadar bu kaynayacak. Böyle yavaş yavaş. Tabii ben de yemek hazırlarken <laughs> Zeyd Mirza'nın ne yaptığını merak edenler olursa. Zeyd yine meşgul gördüğünüz gibi. Yani kimin erkek çocuğu olursa olsun çevremden hepsinden duyuyorum. Mutfağa çok meraklılar. Yani nedenini bilemiyorum ama oynuyor yani kendine. Değil mi Zeyd Mirza? Neyse, yeter ki sessiz olsun, uslu dursun ve oynasın. Yoksa yani biliyorsunuz sıkıntı. Çorbam da kaynamak üzere bu arada. Öyle ya, çocukla hazırlık bir şekilde oyalıyoruz tabii. Ama sıkılıp paçama yapıştığı zamanlar da oluyor. Ağlayıp beni mutfaktan <laughs> çekmek istediği zamanlar da oluyor. Annem nereye götürüyorsun? Bu arada Zeyd'in pijamasını da daha sonra değiştireceğim. Bak aldı gitti, gördünüz mü? <laughs> Neyse gitsin oynasın. Şimdi bu kaynamak üzere arkadaşlar. Kaynadıktan sonra şöyle biraz pirinç yıkadım. Bunu ekleyeceğim. Fazla eklemeyeceğim. Çünkü bir kavanozda nohut haşlama ekleyeceğim. Ama önce bir bunu ekleyeceğim. Kaynadıktan sonra güzelce bir yumuşasın. Yumuşamaya yakında bunu ekleyeceğim. Bu zaten haşlama olduğu için önden koymama gerek yok. Böyle sonra da zaten üzerine naneli yağ yakacağız. Tuzunu falan ekleyeceğiz. Bu şekilde yani hepinizin bildiği gibi aslında. Bu arada normalde şeyle yapıyorum, buğdayla yapıyorum ama buğday evde yok. O yüzden pirinç koyayım dedim. Pirinçle de oluyor. Şöyle istediğinizi koyabilirsiniz aslında.
Yo, yo, yo.
Evet canlar, şimdi ise köfte yoğuracağım. Yoğurup 1-2 saat buzdolabında dinlendireceğim. Daha zamanım var zaten. Böyle köfte topları yapacağım. Şu şişler oluyor ya. Şuna köfte topları, işte patatesli, sebzeli. Onu deneyeceğim şimdi. Yapacağım yani. Bildiğimiz köfte aslında, sadece şekli başka. Ne oldu anneciğim? Tamam anneciğim, sen git oyna bebeğim. Bak anne yemek yapması lazım, gördün mü? Bak anne yemek yapıyor. Zeyt bak kıyma. Ama dur, ona tutma, düşer yoksa. O düşer yoksa. Bunu çöpe atar mısın? Bu poşeti çöpe atar mısın anneciğim? Teşekkür ederim. Bunu da vereceğim, tamam mı? Bekle, bunu da vereceğim sana. Hafif daha biraz buzlu. Da neyse. Bunu da at anneciğim. Çok teşekkür ederim. Al. Aferin sana. Şöyle soğanım var arkadaşlar. Umarım görüyorsunuz. Tamam annem, sen git bak aya hadi. <laughs> Bak düştü. Hadi gel. Gel. Birazcık galeta unu. Şöyle. Fazla değil. Zaten kıymamız bol. Bir de bir adet yumurta. Kıymam biraz fazla ama sorun değil. Köfte şekline getirip dipfrize atarım eğer kalırsa. Sonra yapması kolay oluyor işte zeyde falan yapınca da. Biraz karabiber. Çok acı yapmayacağım. Çocuklar da var. Biraz da kırmızı toz biber. Birazcık vegeta arkadaşlar. Birazcık dedim, geldi bayağı. <laughs> Ama güzel oluyor. Tuzu da koyacağım da ikisinden orta orta koyuyorum. Çünkü yoksa çok fazla tuzlu olur. Bir de kimyon. Hı. Tamam. Şimdi bunu güzelce ne yapıyoruz? Yoğuruyoruz arkadaşlar. Canlar, çorba bitti. Kıymayı da yoğurduk. Şimdi buzdolabında dinleniyor. Biz de o sırada böreğimizi hazırlayacağız. Şöyle hazır yufkam var. Türk marketinden almıştım. Şöyle borcama yağlı kağıt koydum. Bu arada iyi dursun diye bunları yerleştirdim de. Şu borcamda yapacağım çünkü bu tepsim çok şey, adını siz getirin. Sos geldiğinde iyi olmayabilir. O yüzden bunun içinde yapacağım. Malzemelerimi çıkardım. Şöyle bir adet yumurta, sıvı yağ kullanacağım. Yoğurt kullanacağım biraz sosunu hazırlamak için, bir de süt. İçine de zaten beyaz peynir kullanacağım. Öyle. Bir de annem.
Şurada da sonra üstüne dökmek için şeylerim var. Hadi başlayalım. Zeyt Mirza evi başıma yıkmazsa iyi valla. Şu hale bakın. <laughs> Önce sosumuzu hazırlayalım. Bir adet yumurta. Bu arada her şeyi göz kararı koyacağım. <laughs> O yüzden tam ölçü veremeyeceğim ama şöyle göstereyim. Yoğurt ekliyorum. 3 yemek kaşığı dolu dolu yoğurt. Sonra süt. Süt ve sıvı yağ. Bakayım. Şimdi onu güzelce karıştıracağım. Hemen çırpıcımı alayım. Biraz daha süt ekleyebilirim bu arada. Az oldu. Önce bir karıştıralım güzelce. Arkadaşlar böreği yaptım ama nasıl yaptım yani, yufkayı gördünüz. Ben hayatımda böyle kötü bir yufka görmedim. Normalde bizim bu Türk marketlerde Yozgat yufkası diye bir yufka var. O çok güzel oluyor ama maalesef bulamadım. Sadece bu vardı. O yüzden bunu aldım. Yani çok böyle paramparça oldu. Bir kısımları çok kuruydu. Ama yine de bol sos yaptığım için yumuşar diye umuyorum arkadaşlar. Şöyle üzerine bir yumurta da sürdüm. Canlar ben pirinç pilavıma geçtim. Şöyle güzelce kavuruyorum şu an. İlk tabii şu tel şehriyeyi kavurdum. Şimdi böyle pirincini ekledim, kavuruyorum. Tereyağı ekledim, tuzunu ekledim. Sonra biraz limon damlatacağım. Burada da mantarlı sos oluyor şu an arkadaşlar. Onu sonra gösteririm. Çok basit. Sadece soğanları kavurdum. Doğranmış mantarlarımı ekledim. Güzelce kavurdum. 2 pakette krema ekledim. Şimdi o yavaşça pişsin kremanın içinde tekrar. Sonra katılaştırmak için Kartoffelstärke koyarım büyük ihtimalle ya da Maisstärke daha doğrusu. Yani nişasta <laughs> Türkçesi. Bir an aklım gitti. Neyse hadi bakalım.
Arkadaşlar böreğimi fırından çıkardım. Şimdi burada böyle dinlensin. Şu köfte toplarını da hazırladım gördüğünüz gibi. Şu ikisine tam yer kalmadı, o yüzden mecbur şöyle üst üste koydum. Umarım iyi pişer. Şimdi ben bunun üzerine sos hazırlayacağım. Salça, sıvı yağ, su karıştıracağım. İçine kekik ve tuz ekleyeceğim. Normal salçalı sos. Biraz baharatlarım, karabiberle falan. Üstünü geçecek bir şekilde, ha yok üstünü geçmeyecek pardon, yani üstüne her yere gelecek bir şekilde dökeceğim. Sonra fırında pişireceğim arkadaşlar. Ama börek çok güzel duruyor. Şöyle. Şöyle dökmeye başladım sosumu. Şöyle hepsinin üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Köftelerimiz kuru olmasın. Şöyle. Şimdi fırında yavaş yavaş pişecek. İftara da tam 1 saat ve 20 dakika kaldı. Yavaş yavaş hazırladım. Mola verdim. Oturdum. <laughs> Dinlendim. Zeyt'le oynadım. Yavaş yavaş hallettim yemeğimi. Şimdi bunu da fırına verdik mi son bir salatamız kalıyor. Ondan sonra her şey hazır. Burada zaten pilav, çorba. Burada da kremalı soslar arkadaşlar. Öyle. Evet canlar, hemen şipşak üzerimi de değiştirdim. Yine ev takımı giydim ama öncekilerini çıkardım. Soframı da hazırladım. Şöyle işte sadece tabaklar falan. Hurmaları getirdim daha önce. Şimdi içecekler kaldı. Bu iki yere şey koyacağım. Böreği koyacağım. Ortaya da bir salata yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor masam. Bu arada süsü de bakar mısınız? Nasıl eğri büğrü asmışız. <laughs> Neyse. Şimdilik böyle. Hey Meryem, hey aynen öyle. Biz başladık arkadaşlar. <laughs> Sofranın son durumu.
Allah kabul etsin.
<laughs> Allah kabul etsin. Başladık vallahi. Evet, şimdi sıra tatlıya geçti. Şöyle bardak tatlısı yapmıştım. Ve okey oynayacağız ama ay Medina geldi bile.
10 numara güzel.
<laughs> Meryem. Şimdi okey masamız.
<laughs> Canlar, tekrardan selam. Aradan saatler geçti. En son okey masasını çekmişim. Bayağı güzel vakit geçirdik. Gerçekten çok komikti yine her zamanki gibi bol sohbetli, bol oyunlu geçti. Onlar gittikten sonra da hemen hızlıca etrafı toparladık. Zaten fazla bir şey yoktu. Hemen 2 dakika hallettik. Sadece evi süpüremedim çünkü Zeyd Mirza bugün 9.30'da uyudu. O yüzden çalıştıramadım. Misafir falan vardı. Hani oyun oynuyorduk. Artık yarın süpürürüm. Zaten yemekten kalan kırıntıları hemen direkt yemekten sonra çektirmiştim. İşte genelde misafirden sonra hemen evi tekrar çektiriyorum ama saat geçti bile, oğlum yatıyor. O yüzden artık yarına kaldı. Vallahi çok güzeldi her şey yani, güzel geçti arkadaşlarımızla. Bu arada yemekte hiç kalmadı. Sadece çok azıcık bir çorba kaldı. Şöyle göstereyim size. Bunu da bir kutuya koyup buzdolabına kaldırayım. Yarın Zeyd'e ısıtırım. Başka da hiçbir şey kalmadı. Tepsi böreği bitti. Yaptığım yemekler bitti. Ve çok beğendiler. Ben de çok beğendim. Ve böreğin yufkasından emin değildim ama tadı Allah'tan güzeldi. Öyle ya. Güzeldi arkadaşlar. Güzel vakit geçirdik. Akif de uyumaya gitti. Ben de namazımı kıldım. Yatsı namazını. Ay buranın ışığı çok kötü. Ben de şimdi uzanacağım. Biraz televizyon keyfi yapacağım ve videomu editleyeceğim. Tabii ki de ne çektim ne çekmedim hiçbir fikrim yok. Umarım yeterince çekebilmişimdir. Çünkü <laughs> Zeyd Mirza'yla yalnız misafir hazırlığı biraz sıkıntı. Size böyle kamerada her zaman her şey yansımıyor arkadaşlar haliyle. Ama bazen gerçekten yemek hazırlarken çok zorluyor yani. O yüzden çekim yapmam da biraz kısıtlanıyor haliyle. Ama çekebildiğimi çektim yani, <laughs> buna şükür. Öyle. Ama aslında bugün öyle yemek yaparken hiç stresim yoktu. Çünkü erkenden başladım. Bayağı vaktim vardı. O yüzden böyle yavaş yavaş yaptım. İşte bir Zeyd'le ilgilendim. Bir onun karnını doyurdum. Bir altını aldım. Bir döktüğü şeyleri toparladım. Bir mutfağa geldim, bir oraya gittim. Bir mutfağa geldim, bir oraya gittim. Öyle öyle zaman geçti. Sonra misafirlerimiz geldi zaten. Bu şekilde arkadaşlar, başka söyleyecek bir şeyim yok galiba. Burada da artık kapatayım o zaman. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. İnşallah önümüzdeki günler misafirlerimi tekrar devam ağırlamaya başlayacağım. Çünkü daha çağıracağım bayağı arkadaşım ve ailelerimiz var. O yüzden Ramazan iftar davetleri devam edecek arkadaşlar. Çok güzel oluyor herkes böyle bir arada olunca, iftarı beraber açınca. Eminim sizde de öyledir. Çok başka bir duygu yani. Bu şekilde, neyse çok fazla konuşmayayım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.